Alarko gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda belirlediğimiz dip noktadan tepkisel hareketleri devam ettirerek üst bölgeye yaklaşan bir durum sergilemiş bu hafta için. Gördüğünüz gibi direnç noktasına yaklaşmış otuz üç yetmiş beş bölgesi ve üzerinde kalıcı kapanışları yapamadığı için bu bölgede kalmaya çalışan bir hareket durumu meydana getirmiş. Tabii ki burada önemli olan artık otuz seksen bölgesinin altına düşmemesi. Bunu sağlayabildiği sürece yukarıda yapmış olduğu zirveyi, yani otuz üç yetmiş beş bölgesinde geçerek yukarıda yapmış olduğu zirve bölümü olan otuz altı yirmi beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir durumu meydana getirebilir. Yeter ki buradaki önemli otuz seksen bölgesinin destek bölgemizi ve yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz yirmi sekiz doksan bölgesinin altına düşüşler olmasın. O bölgelerin altına düşüşlerde de tabii ki alt bölgede halen daha dip noktasını kesin stop noktası olarak takip etme durumumuz devam ediyor. Bu bölgelerin altına düşüşlerde derin düzeltme ihtimallerini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Üst bölgeye geçişlerde daha yukarıda yeni zirvelerin oluşumunu meydana getirebilir. Emlak konut gayrimenkulde çok yukarı hareketler, tepkisel hareketler gerçekleşmemiş ve direnç noktasını geçiş sağlayamamış iki otuz beş bölgesi ve o bölgenin üzerine geçiş yapamadığı için tekrar geri çekilerek yarı yarıya stop bölgemiz ve yapmış olduğu bu bölgeden sonraki dip noktası olan iki sıfır beş bölgesine tekrar bir yönelme meydana gelmiş. Gördüğünüz gibi tam kanal bölgemizin destek noktasına değmiş. O bölgede tutunarak şu ara bölgeyi, üçgen bölümü doldurmak isteyebilir ve bu bölgeyi doldurduktan sonra yukarı yapacağı tepkisel hareketlerde tabii ki önemli direnç noktasını, yani iki otuz beş bölgesini geçmesi gerekiyor öncelikli olarak. iki otuz beş bölgesinin üzerindeki ikinci direnç noktası iki elli beş ve en önemli direnç noktası iki yetmiş beş olarak gözüküyor. iki yetmiş beş bölgesini geçtikten sonra hedef noktası burada yapmış olduğu zirve olan iki seksen beş bölgesi olarak takip edebiliriz. Geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra daha yukarıda yeni zirvelerin oluşumunu meydana getirebilir. Fakat aşağıdaki tabii ki en önemli durumlarda da iki sıfır iki bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, burada yapmış olduğu dip nokta ve aş-, daha aşağıdaki bir doksan bölgesinde kesin stop noktası olarak mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu, bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar meydana getirebilir. Ak gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablondaki birinci direnç noktamız olan iki kırk bölgesini geçiş yapamamış ve üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamamış. Geri çekilmede tekrar kanal bölgesine, destek noktasına iki otuz bölgesine gelmiş gördüğünüz gibi. Bu bölgelerin altına düşüşlerde yarı yarıya stop bölgesi olan iki yirmi altı bölgesi ve daha sonra da kesin stop noktası olarak iki on beş bölgesini takip etme durumumuz mutlaka göz önünde bulundurmamız gereken noktalar olarak gözüküyor. Buradan sonra yukarı tekrar tepkisel hareketler verirse birinci direnç noktası olan iki kırk bölgesini ve daha sonra iki elli beş, en önemli direnç noktalarından iki yetmiş ve kesin direnç noktası olarak takip edeceğimiz iki seksen beş bölgesi gözüküyor. Çünkü burada yapmış olduğu bu bölgeden sonraki en önemli zirvelerden iki doksan ve daha sonra üç bölgesi üç sıfır beş bölgesinde en önemli zirveler olarak takip edeceğiz hedef noktalarımız olarak. Yukarıdaki dirençleri kırılmayı gerçekleştirirken tabii ki hacimsel durumları da iyi takip etmemiz gerekiyor. Bu kırılmalarda hacimsel durumlar bunu desteklemekte tekrar geri çekilmeler meydana gelebilir. Onlara da dikkat edelim. Tabii aşağı oluşan durumlardaki hacimsel durumları da mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Özellikle yarı yarıya stop bölgesi olan iki yirmi beş bölgesinde, yani şurada yapmış olduğu bu düzeltmedeki dip noktanın altına düşüşte hacimsel durumu meydana getirirse yarı yarıya stop noktamızı mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekir. Işıklar gayrimenkuldeki durumda da gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemize tekrar test etme ihtimali olmuş sıfır seksen dört bölgesini ve tabi üzerinde kalmış gözüküyor. Fakat yine de yarı yarıya stop bölgesine yakın hareketlerden dolayı dikkatli olmakta fayda var ve aşağıdaki sıfır seksen bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Daha aşağıya derin düzeltmelere yakalanmamak için. Tabi bu bölgede tutunarak yukarı tepkisel hareketlerde de öncelikli olarak sıfır seksen beş bölgesindeki direnç noktasını kırabilirse yukarı sıfır doksan bölgesine kadar gitme ihtimali olur. O bölgeden sonraki en önemli direnç noktası sıfır doksan beş bölgesi olarak takip edebiliriz. Buralara yapacağı tepkisel hareketlerdeki hacimsel durum desteklerse daha yukarı gitme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu durumlarda yukarı geçişleri sağlayamadan geri çekilmelerde de mutlaka bu destek noktalarımızı, özellikle de sıfır seksen beş bölgesini ve sıfır seksen bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlak surette göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
İhlas Gayrimenkul grafiğimizde sıfır yetmiş beş bölgesini önemsemişiz ve yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlemişiz ve bu haftaya o, o bölgeye yatay olarak devam etmiş. Yukarıdaki direnç noktalarını test edemediği için yukarı geçiş ihtimalini daha oluşturmuş. Öncelikli olarak sıfır seksen üç bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar ve daha sonra sıfır seksen beş ve sıfır seksen dokuz bölgeleri önemli direnç noktaları olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin üzerine geçiş yaparken hacimsel durum desteklerse daha yukarıdaki sıfır doksan sekiz bölgesine ve birli bölgeye kadar gitme ihtimallerini meydana getirebilir. Fakat geri çekilmede en alt bölgesine yakın hareketlerin devamı tehlikeli durumların oluşma ihtimalini çoğaltıyor gördüğünüz gibi. Bu bölgenin altına düşüşte daha aşağıdaki kesin stop noktası sıfır yetmiş bölgesine kadar düzeltme ihtimalini meydana getirebilir. O bölgelerin altına daha düşüşlerde de derin düzeltme durumlarına doğru geçen oluşturabilir. O yüzden bu bölgedeki yarı yarıya stop noktamız olan sıfır yetmiş beş bölgesini önemseyelim ve aşağıdaki sıfır yetmiş bölgesine kadarki durumu da mutlaka göz önünde bulunduralım. Kiler gayrimenkul grafiğimizde de gördüğünüz gibi bir altmış beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlemişiz ve bu haftayı oraya yatay olarak devam etmiş ve o bölgede kapanışı gerçekleştirdiği için altına geçişlerde en önemli bölge olarak da bir elli bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemişiz. Çünkü o bölgeden sonra aşağıda kanal boyutu bir yirmi beşe kadar gitme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Bu bölgenin üstüne çıkışları sağlayabilirse en önemli direnç noktası olarak da takip edeceğimiz bölge bu bölgeden sonra birinci direnç noktası bir yetmiş beş ve daha sonra da bir seksen beş bölgesi olarak takip edebiliriz. Vakıf gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumunda bir elli beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve bir kırk dokuz bir elli bölgesini de kesin stop noktası olarak belirlemişiz. Çünkü aşağıya derin düzeltme durumu kanal boyutu bir yirmi beşe kadar gitme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Yukarı direnç noktası olarak gördüğünüz gibi bu hafta için bir altmış dokuz bölgesi direnç noktası olarak çalışmış. Buradan sonra takip edeceğimiz direnç noktası bir yetmiş beş olarak gözüküyor. Bu bölgelerin üzerine çıkışları hacimsel durum desteklerse daha yukarıdaki en önemli direnç noktası olan bir seksen beş bölgesine kadar bir hareketlenme oluşturabilir.
Ve yukarıdaki zirve bölümü olan iki sıfır beş bölgesini test edip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini meydana getirebilir. Fakat geri çekilmelerde bir kırk dokuz bölgesindeki kesin stop noktamızda mutlaka göz önünde bulunduralım. Yukarı hacimsel hareketlerin desteklediği gibi aşağıda destek noktalarının kırılmasında da hacimsel durumlar meydana getirirse o zaman kesin olarak stop noktalarımızı mutlaka değerlendirelim. Derin düzeltmenin daha aşağıdaki bir yirmi beş ve daha derin durumlarını göz önünde bulundurmamız ve o durumlara yakalanmamamız için de mutlaka değerlendirelim diye düşünüyorum.